Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, ben bıyıklı matematiğiniz, bıyıklı matematik öğretmeniniz Selim hocanız. Güzel bir şekilde polinomlar işlemeye devam ediyoruz. Siz girdiniz konuma, öyle ben sizi çekiyorum. Size destek oluyorum. Desteklerimiz her zaman yanınızda. Çalışmalara tüm hızıyla devam ediyorsun. Polinomları dinledikten sonra kaç soru çözeceksin? 300 soru. TYT kitabı, AYT kitabı, altın kitap, platin kitap, gümüş kitap, elinde ne varsa. Tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi polinomlarda bölmeye başlıyoruz. Polinomların önemli kısımlarına geldik. Şimdi polinomlarda bölme yapacağız. Polinomlarda kalan bulma yapacağız ama sonra işte sınavda daha çok soru gelen artık polinom denklemleri kurma, çok efsane sorular var. Bundan sonraki videoları mutlaka hepsini can kulağıyla dinliyorsun. Notlarını çok güzel bir şekilde alıyorsun. Efsane sorular var. Şimdi hadi bir başlayalım. Çok konuştum. <coughs> Polinomlarda bölme ile başlıyoruz. Polinom bölmesi kelimesini konuların içerisinde çok duyuyorsun. Tam sayılarda, doğal sayılarda falan da, yani temel kavramlar kısmında da kullandığımız bir bölme işlemiydi aslında. Şimdi polinom bölmesi ne demek? Önce bölme yapmayı öğreneceğiz polinomlarda. Evet, şimdi Px polinomunu Qx polinomuna bölüyorum. Bölümümüz Bx, kalanımız Kx oluyor. Şimdi bir kere burayı hiç unutma. Burada iki tane bilgi vereceğim. Bu bilgi zaten bölme bölünebilmede sayılardaki bölme kurallarının çok benzeri. İşte kalan bulmada tıkandığında bunu yazdıracağım sana. Bak şimdiden söylüyorum. Kalan bulmada tıkandığında bu denklemi yazarsan, bunun denklemini yazarsan çat diye soruyu çözeceksin. Tamam mı? Ne demek istediğimi ileride anlayacaksın. Şimdi bölmenin sağlaması nasıl yapılıyor söyle bana. Bağırarak söyle. Px diyorum değil mi? Px polinomu eşittir. Ne yapıyorum? Bölenle bölümü çarpıyorum. Qx çarpı Bx. Sonra buna neyi ekliyorum? Kalanı ekliyorum. Bak bu çok önemli. Bir bölme işlemi kalıbı verdiyse bazen bu durumda yazıp bu hale dönüştüreceğiz. Sonra bölme işleminin çok önemli bir şeyi daha. Biz sayılarda bölmeyi yaparken mesela 52 işte 4'e böldüğümde bir kez diyorum 4. Şöyle 54'ü bölelim. Burada 1 kaldı. 14'te 3 kez var. 12, 2. Ne zaman bırakıyoruz? Kalan sayı bölen sayıdan küçük olduğunda bırakıyoruz. Şimdi polinomlarda x'li değişkenli şeyler olduğu için kendisi küçük olamayacak. Neyi küçük olacak? Derece çok önemli. Kalan polinomun derecesi derece kx. Bak çok önemli.
Kimin derecesinden? Bölenin derecesinden küçük olduğunda bölme işlemini bırakırız. Tamam mı? Anladın mı? Şimdi işte burada söylememiz gereken çok önemli birkaç şey var. Birazdan söyleyeceğim. Ama şuna bir bakalım. Kx 0 olursa Px Qx'e nasıl bölünmüştür deriz? Tam bölünmüştür veya kalansız bölünmüştür. Bunları biliyoruz. Şimdi iki tane özellik söyledim. Biri sağlaması bölmenin Px, Qx ile Bx'in çarpımı artı Kx. İkincisi bölme işlemi ne zaman bırakılıyor? Kalanım, şuradaki kalanım şuradaki bölenden derecesi küçük olursa. Bak kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük olursa. Şimdi bak. Burada çok önemli bir iki şey söyleyeceğim. Buna dikkat edin. Şimdi biz bir Px polinomunu ax artı b şeklinde birinci dereceden bir polinoma bölüyorsak, notunu al. Birinci dereceden bir polinoma bölüyorsak buradaki kalanın derecesi ne olmalı arkadaşlar? Bu birinci dereceydi. Kalanın derecesi sıfır dereceden. Yani sabit sayı olmalı. 3 gibi, 5 gibi, 7 gibi veya 0 da olabilir değil mi? Tam bölünmüş olur. Birinci dereceden bir şeye bölündüysek kalanımız sabit sayıdır. Bunu cebe yaz. Şimdi Px polinomunu eğer ikinci dereceden bir şeye böldüyse, ax artı bx artı c şeklinde bir şeye böldüyse kalanının derecesi ax kare artı bx ikinci dereceden küçük olacak. İkinci dereceden küçükse kaçıncı derece olabilir? Birinci dereceden. Yani kalanım mx artı n olabilir. Yani kalanım 3x olabilir. İşte 4x eksi 1 olabilir. Böyle olabilir. Ama kalanım sadece n gibi sabit bir sayı da olabilir. Yani x'liler birbirlerini götürmüştür. Sadece 3 gibi, 5 gibi, hatta 0 olursa da nasıl bölünmüş olur? Tam bölünmüş olur. Üçüncü dereceden bir ifadeye bölündüğümüzde kalanımız ya ikinci derecedendir, ya birinci derecedendir ya da sıfırıncı derecedendir. Bir kere bunu kafaya bir çak. Tamam mı? Şimdi polinom bölmesini yapalım hadi. Polinom bölmesini bir öğrenelim. Bilin. Ya sınavda gelecek bir şey değil ama polinom bölmesinin ne olduğunu bilin. Lazım olur. Şimdi bir kere büyük dereceliden küçük dereceliye doğru sıralayacaksın. X küp, x kare, x sabit. Tamam, sıralanmış. Şimdi dikkat. X küpü elde etmeye çalışacağım. Ne yapacağım? Burada en büyük dereceli x var. Burada x küp var. X küpü elde edebilmek için burayı neyle çarparım? X kare ile. X kare ile x'i çarpınca x küp oluyor. İşaretiyle beraber. X kare ile x'i çarptım. X küp yaptı.
Eksi 2 ile x kareyi çarptım. Eksi 2x kare yaptı. Şimdi buraya çok dikkat et. Çizgimi çektim. Şimdi bölme işleminde biz normalde bölme yaparken burada ne işlemi yapıyoruz? Çıkarma. Eksi koyuyoruz buraya. Buraya da eksi koyacağız bak. Buraya eksi koyduğunda bu eksi hem bunun eksisidir hem bunun eksisidir. O zaman burası eksiye dönüştü ama eksi eksi burası neye dönüştü? Artıya. Buna çok dikkat et. Orada işaret değiştiriyorsun. Bak x küpler götürdü. Dikkat şimdi. 4x kare artı 2x kare oldu burası. 6 tane x kare yaptı. İndir bunları da aşağıya. Eksi 4x artı 6. Şimdi neyi elde etmeye çalışacağım? 6x kareyi. X'i artı 6x ile çarparsam 6x kare olur. Çarpıyorum şimdi. 6x kare. 6x ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 12x yaptı. Şimdi burada ne yapıyorum? Eksi ile çarpıyorum. Eksi. Bu zaten eksiydi. Artıya dönüştü. Güm şunlar götürdü. Dikkat et. Artı 12x eksi 4x ne yaptı? 8x artı 6. Bak. Birinci derece birinci derece. Hala bölmeye devam ediyorum. Eğer burası birinci derece ise kalanım ne olacak? Sabit. O zaman 8x artı 6'yı yok edebilmek için içerisinde kaç kez var diyorum? Artı 8. 8 ile x'i çarptım 8x. 8 ile eksi 2'yi çarptım eksi 16. İşaret değiştir. Şimdi bak. Bu işareti burada ne şu anda? Artı. Hop eksi oldu. Hop artı oldu. Çat çat şunlar birbirlerini götürdü. Kalanım neymiş? 16 6 daha 22. Burası da bölümümmüş. Bakın kalan çıktı karşıma. Anladın değil mi? Hadi bunu kendin yapmaya çalış. Durdur videoyu. Durdurdun mu? Ben de durayım şöyle. <laughs> Haydi bakalım başlayalım. Şimdi bunu x kare eksi 1'e böleceğim. Bir kere büyükten küçüğe doğru dereceler sıralanmış. X üzeri 4'e elde etmeye çalışacağım. X kareyi x kare ile çarparsam 2x üzeri 4'e elde etmek için 2x kare ile çarpıyorum. 2x kare ile x kareyi çarptım. 2x üzeri 4 yaptı. Çok dikkat. 2x kare ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2x kare yaptı. Çizgimi çektim. İşaret değiştiriyorum şimdi. Bu eksi oldu. Burası artı oldu. Çatara çatara. Eksi 3x kare artı 2x kare. Ne yaptı? Eksi x kare yaptı burası. Artı 2 de aşağıya indi. Dikkat şimdi. Neyi yok etmeye çalışacağım? Eksi x kareyi. Direkt bunu elde etmeye çalışacağım. O zaman burayı eksi 1 ile çarpıyorum ki eksi x kare olsun. Eksi x kare eksi 1 ile eksi 1'i çarptım artı 1. Hop burada işaret değiştiriyorum. Bu eksi neye dönüştü? Artıya. Bu artı neye dönüştü? Eksiye. Çatara çatara. 2 eksi 1 1. Kalanım 1. Bölümüm 2x kare eksi 1 olmuş oldu. Tamam mı? Polinom bölmesi bizim için bazı soru kalıplarında kullanılır. Tamam. Hadi bakalım şimdi geldik sorularımıza. 69. sorumuz.
Px polinomu için bir bölme işlemi vermiş. Bölme işlemi veriliyor demiş. Buna göre Kx polinomu hangisi olabilir? Kx nerede bir bak? Nerede? Kalan polinom. Kalan polinom için şartım neydi? Şurada kalanın derecesi, yani derece Kx, derece Kx kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük olacaktı. Bölenin derecesi kaç? 3. 3'ten ne olmalı o zaman derecesi? Küçük. Bitti. Şimdi Kx 3 olabilir mi? Olabilir. Çünkü bunun derecesi kaçtır? 0'dır. Bu olabilir. Bunun derecesi kaçtır? 2 bak. Derecesi 2 de olabilir kalanın. Derecesi 1 de olabilir. Kalanım ne olamaz? 3. dereceden olamaz. 4. dereceden olamaz. 5. dereceden olamaz. Ama burada 3'ü de olur. Hepsini bulduk. Şimdi değişik sorularımız var. Hazır mısın? Gel o zaman. Evet, şimdi 70. sorumuz. İşte mesela 71 ve 72. soruları daha önce nasıl çözüldüğünü başka yöntemlerle çözmüştük. Şimdi polinom bölmesiyle de bir çözüm var. Onu da görün. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapın sonra. Hadi gel. Şimdi Px polinomu için demiş. Px'i Qx'e bölmüş. Bölümümüz Bx, kalanımız Kx olmuş. Sonra bilgiler vermiş. Demiş ki kardeşim Px'in, Px değil Bx'in derecesi 7. Kx'in derecesi de demiş. Kx'in derecesi de 3'tür demiş. Tamam. Yani şunun derecesi 3'müş. Yani x küplü gibi bir şeymiş bu. Bx'in şuradaki bölümün derecesi de 7'ymiş. Bu da x üzeri 7 gibi bir şeymiş. Diyor ki Px'in derecesi en az kaçtır diyor. Şimdi Px bir kere neye eşit? Hemen onu yaz. Px'i soruyor sonuçta bana. Px neye eşittir? Şu bölümle böleni çarpacağız. Qx çarpı Bx artı neyi ekleyeceğiz? Kalanı ekleyeceğiz. Kx. Tamam. Şimdi bana Px'in derecesinin az olmasını istiyor. Px'in derecesinin az olabilmesi için bunların derecelerini yapabildiğim kadar az yapmalıyım ya. Bx'i söylemiş zaten. Bx 7'ymiş. Kx'in de derecesi 3'müş. X küp gibi düşün. Şimdi derecesinin en az olabilmesi için Qx'in derecesini en az yapmalıyım. Şu Qx. Şartım ne? Söyle bana. Kulağıma söyle. Yok, değil. Neydi şartım? Kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük olacaktı. Bak kalanın derecesi kaç? 3. Kimin derecesinden küçük bu? Qx'in derecesinden nedir küçük? O zaman Qx'in derecesi en az kaçtır? 4'tür hocam. Hop. O zaman Qx x üzeri 4 gibi bir şeydir. Artık derece sorusu gibi oldu. Bakın üstler toplandı. X üzeri 11 artı x üzeri 3 oldu. Yani şu bir şeyi etkileyemedi. Bu derece en az kaçtır arkadaşlar? 11'dir. Neyi kullandım sadece? Kalanın derecesi. Bölenin derecesinden küçük olmalı. Haydi bakalım.
Geldik 71. sorumuza. Şimdi bu 71. soruyu normalde önceki polinom eşitliğinde falan çözdük. Ne demiştim? Kulağına küpe olsun demiştim hatta. Kulağımı koparacaktım az da. Kulağına küpe olsun demiştim hatta. Ne demiştim? Bir polinomun önünde bir çarpan varsa o çarpanı sıfır yapan değeri kullan. Karşıdaki bilinmeyeni bul. X yerlerine 1 vereceğim. 1 verince çat burası 0 olacak. 1 verince burası da 0 olması için m'i bulacağım. Sonra soru ne istiyor benden? P1'i. Bakacağım P1 için 1 yazıyorum. Yine sıfırlanıyor. O zaman Px'i bulmam lazım. Şimdi bak. Önce 1 yazarak m'yi bulabilirsin ama ben m'yi bulmadan çözeceğim soruyu. Nasıl? Şimdi Px bir polinom değil mi? Evet. O zaman Px her iki tarafı x eksi 1'e böldüğünüzde bunun buna oranına eşittir. Ya hocam aşağıda x eksi 1 olunca polinom olmuyordu. Demek ki nasıl bölünecek? Tam bölünecek. Yani Px x küp eksi 3x kare artı mx'in x eksi 1'e tam bölünmüş halidir. Tam bölünecek şekilde m'yi ayarladığınızda bölümünde neyin olacak zaten? Px olacak. Başlayalım bölmeye. X küpün içerisinde x, x kare. X kare ile x'i çarptım, x küp oldu. X kare ile eksi 1'i çarptım, eksi x kare oldu. İşaret değiştir şimdi. Çat buradan eksi geldi. Çat buradan artı geldi. Şunlar birbirlerini götürdü. Eksi 3x kare artı x kare eksi 2 tane x kare yaptı burası. Artı mx yaptı. Devam ediyorum şimdi. Eksi 2x kareyi yok etmek istiyorsam neyle çarpacağım? Eksi 2x ile çarpacağım x'i. O zaman eksi 2x kare geldi. Eksi 2x ile eksi 1'i çarp hemen. Ne geldi? Artı 2x geldi. Hemen işaretimi değiştiriyorum. Artı eksi çatara çatara. Dikkat et şimdi. Burası ne yaptı? Çok güzel oku. X'li x'li. X'li x'li. O zaman m eksi 2 tane x yaptı burası. Tamam. Şimdi ne yapacağım o zaman? Ne yapacağım o zaman? Tam bölünebilmesi için burada bunun buraya tam bölünebilmesi için x'liyi yok etmem lazım. Kaç kez var içerisinde diyeceğim? M eksi 2 kez var diyeceğim. Bak şimdi. Çarpıyorum burayı. M eksi 2x. M eksi 2 tane x yaptı. Eksi 1 ile m eksi 2'yi çarparsam eksi m artı 2 yaptı. Çıkarıyorum şimdi. Eksi artı eksi. Bütün işaretlerim değişti. Çat şunlar götürdü. Ne oldu kalanım? M eksi 2. Şimdi o zaman bu ifadenin polinom olabilmesi için bunun buna tam bölünmesi gerekiyor demiştim. Yani m kesin 2'dir. Yani şuranın 0 olması gerekiyordur. M kesin 2'dir. Ama m'i istemiyor bizden. Ne istiyor? Px polinomunu istiyor. Px polinomu da şuradakidir. M eğer 2 ise burası da 0 yapar. X kare eksi 2x şeklinde px polinomu karşıma çıkar. Soru ne istiyor benden? P1'i istiyor. Ben px'i buldum. Px'imiz neymiş? X kare eksi 2x'miş. X yerlerine 1 yazdığımda P1 denilen 1 eksi 2'den eksi 1'e eşit oldu.
Başlangıçta bakın bu soruda şunu da yapabilirsiniz. Başlangıçta x yerlerine 1 yazdım bak. Burası 0 oldu. 1 yazdım 1. 1 yazdım eksi 3. 1 yazdım artı m. Eşittir 0. Eksi 2'yi karşı attım. M'nin 2 olduğunu buldum. M'nin 2 olduğunu bulduktan sonra karşıyı çarpanlarına ayırıp x eksi 1'leri sadeleştirirseniz yine çıkar karşınıza. Ama çarpanlarını ayıramayacağınız 3. dereceden bir denklem falansa hemen polinom bölmesini yapın. Çat polinom çıksın karşınıza. Tamam mı? 72. sorumuz şimdi. Yine benzer bir soru. Bu sefer x kare eksi 1 ile px'i çarpmış. Böyle bir şeye eşit olmuş. Bak yine orada bir k diye bilinmeyen var. Bulabilirsin istersen k'yı. X yerlerine 1 yaz mesela, k çıkar. Yaz istersen bak. X yerine 1 yazdım, sol taraf 0 oldu. 1 yazdım 3. 1 yazdım 2. 1 yazdım eksi 3 artı k. Bak şunlar götürdü. Şu 2'yi karşıya attığım zaman k eşittir eksi 2'ymiş. Ama k'nın eksi 2 olduğunu bu soruda da bulmak zorunda değilim. Px'i soruyor bana. Karşı tarafı çarpanlarına ayırabiliyorsan ayır. Ayıramıyorsan şimdi x eksi x kare eksi 1 ile px çarpınca bu oluştuysa bu x kare eksi 1'e bölündüğünde neyi bulacağım? Px'i bulacağım. Eğer px bir polinomsa nasıl bölünmek zorunda zaten tam. Yani şöyle 3x küp artı 2x kare eksi 3x eksi 2. Neye bölüyorum bunu? X kare eksi 1'e bölüyorum. Kesin tam bölünecek ve şuradaki neyim olacak? Px. Yani bununla bunun çarpımı buna eşittir denklemi çıkacak. Şimdi 3x küpü yok etmek için burayı 3x ile çarpıyorum. 3x ile 3x kareyi çarptığım zaman 3x küp yaptı. 3x ile eksi 1'i çarptığım zaman eksi 3x yaptı. İşaret şimdi. Burası ne yapıyor bakın? Eksi artı çat çat. Şimdi bakın buradan ne geldi? 2x kare. Burada x kareli yok. Şu artı 3x ile şu eksi 3x birbirlerini ne yaptı? Yalnız götürdü. Burada ne var? 2x kare eksi 2 var. Şimdi 2x kareyi yok edebilmek için x kareyi neyle çarpıyorum? Artı 2 ile çarpıyorum. Çarptım. 2x kare eksi 2 oldu. Bak işaret değiştir. Eksi artı çatara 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 0. İşte şuradaki karşına çıkan nedir? Px'tir. Px'imiz 3x artı 2'ymiş. Tamam mı? Yani polinom bölmesi de bazen işimize yarıyor. Polinom bölmesi yapmadan çözmek isteyen burayı bir şekilde çarpanlarına ayıracak. X kare eksi 1'ler gelecek. Sadeleşecek, çıkacak. Yani iş zorlaşır. Tamam mı? Hadi devam edelim. Neye başlayacağız şimdi? Neye başlayacağız şimdi arkadaşlar? Polinomlarda kalan bulmaya başlayacağız. Onu başka bir videoda mı yapsak direkt?
Bakalım kaç soru var? Bayağı soru varmış. O zaman başka videoda yapmayalım. Bu videoya biraz daha devam edelim. Ondan sonra öbür videoda da onu bitirelim. Haydi devam, devam, devam. Ya da vazgeçtim. Bu video kısa olsun arkadaşlar. Sonraki sorulara baktım. Uzunca uzunca sürecek. Orayı iki videoda hallederim. Hem de polinomlarda bölme kalan bulma işlemi komple bir videonun iki videonun içerisinde olsun istedim. Güzel bir şekilde çalışmaya devam et. Güzel bir şekilde çalışmaya devam et. Tamam mı? Anlaştık mı? Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.